Kalemim tükendi, yazmıyor artık, bitti. Anlamaya çalıştıklarımız, anlatmakla çabaladıklarımız veya görmek istemeyip beklediklerimiz. Hangi duraktı bu sözcükleri bitiren ve hangi sözcüğe anlattık cümlelerimizi? Biten biz miydik yoksa yorulduklarımız mı? Veya karşıdan izleyip yorumladıklarımız mı bitti? Biten yüreğimizde biriktirdiklerimiz miydi acaba? Bizi bize tanıtan kendimiz miydi? Bizimle yaşayıp her fedakarlığını bize gösteren o yolculuğumuz mu bitti? Bazenleri, keşkeleri, iyikileri götüremediğimiz, heybemizde taşıyamadıklarımız mı bitti? Biten neydi sahi? Bir tutam hüzün mü, yarım kalan özlemler mi?